Sallanıyo' bu dünya, tutunmuş deli saçlarında. Bi' yol bulsam yeniden başlasam vücudunda. Ben ben gibi değilim, kayboldum rüzgarlarında. Aklım dursun, herkes bi sussun bi dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bi yerde bi gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bi yerde bi gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Seni gördüm oysa yeni sönmüştüm yağmurlarında. Kendimi bıraktım elime bi baktım, yaşıyorum hala. Dedi her şey satılıyo, herkes alışıyo, aşk var mı hala? Sana bana acımıyor, hepimizi hacılıyo, pavyon bu dünya. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bi yerde bi gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bi yerde bi gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bi yerde bi gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden.